Samsun'da Türkiye şampiyonu öncesi son antrenmanımızı yapıyoruz. Ama sahada bir şenlik var. Aynı anda iki organizasyon, okul sporlarına, milli eğitime, federasyona, salona, gençlik spora soruyoruz. Neden böyle bir şey var? Yani sahanın ortasından az önce kösele ayakkabılı bir amca geçti ve çocuğunu destekledi. Biz de aynı anda milli takımda oynayan bir oyuncumuz fast break'e giderken takılıp düşüyordu. Son anda fark etti ve herhangi bir sıkıntı olmadı. Neden olmadı? Allah'a emanet. Yoksa olabilirdi. Biz hep Allah'a emanet olacağız. Spor hep böyle devam edecek. Sonra okul sporu, basketbol, yok olimpiyatlar, hikayeden tesisler yapıyoruz ama organizatör koyamıyoruz başına. Bu organizasyonla ilgili kim sorumluysa bize bunu açıklasın. Hangi takım böyle bir şeyi nasıl kabul eder? Türkiye Şampiyonası'na derece yapmaya geliyorsunuz. Son idmanınız var ama baktığımızda salonda şenlik var. Duvara tırmanıyorlar. Harika çocuklar. Ee, berbat durumda. Çocuklar harika tırmanıyorlar. Gerçekten becerikli çocuklar var. Sahada gerçekten becerikli basketbolcular da var. Ama bizim anlatmak istediğimiz, bakın sağdan çocuk geçiyor. Anlatmak istediğimiz bu. Böyle bir şey olamaz. Bu ülkede olmamalı.